Aklıma. Annelerde bunu çok yaşıyorum ben. Ee, hocam diyor ya nasıl söyleyeceğim bilmiyorum diyor.
Hı.
Ee, boğuluyorum diyor. Çocuk beni boğuyor diyor ve nefret ediyorum ondan bu aralar.
Tamam.
Ne yapacağımı da bilmiyorum.
Nasıl suçluluk duygusu geliyordur arkasından?
Ve şimdi o nefretle uğraşmıyor. Neyle uğraşıyor? Hissettiği çocuğuna karşı bunu nasıl hissedebilirim kavgasını ediyor.
Onun suçluluğuyla.
Oysa ki bunu hissedebilirsin. Eğer burada nefret gelmişse ya da işte boğulma hissi gelmişse sana burada bir işaret var. Nefes mi alman gerekiyor?
Bir mesaj var gene işte.
Kendine mi bakman gerekiyor? Artık her neyse oraya bakmak. O yüzden bir duygu geldiği zaman onu yok etmek yerine bana bir şey anlatıyor. Nasıl ki telefonumuza mesaj geldiğinde WhatsApp ya da ne bileyim işte Instagram'ı açıp bakıyoruz. Duyguyu da biraz öyle bakmak.
Yok etmek mümkün değil ki Cuma, onu konuştuk.
Sana mesaj geldi. Ee, bu arada silinen mesajlar da işte e, sosyal medyada da başka bir mecrada silinen mesajlar da geri getirilebiliyor.
Evet, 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 evet.
Bizim beynimizde aynı şekilde bir şeyleri zorlayan şeyleri bir yere kaydediyor.
Hmm.
Benzer bir şeyle karşılaştığımız zaman, benzer durumlarla karşılaştığımız zaman tekrar yeniden geliyor.
Kesinlikle.